Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehrimi göstereceğim ama bu yeni bir şehir. Eski şehirlerimde var. Ha, yani yok da vardı. Yeni Minecraft'a geçtim, artık yok. Bu da şehrimin yolu ama arkasını göstermeyeceğim. Birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, F N A F hesabı oldum biliyorsunuz. Bugün F N A F, F N A F bir şey kafası yapmak istiyorum. Ama biraz uzağa şuralara falan yaparım belki. Evet, şehrim gösteriyorum. Evet, ondan geriye sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet, şehrimi görüyorsunuz. Evet, bu şehir biraz büyük. Evet, ben size ilk önce yollardan yürüyerek başlayayım. Etrafı size inceleyin, sonradan detaylı inceleme yapacağım. Evet, şu anda görüyorsunuz şehrimi. İlk olarak yollardan gireceğim. Bu arada şu yukarıdaki şeyler, şalterler, kamera. Evet, böyle görüyorsunuz. Güzel bir yer yaptım. Evet, ne olduklarını söyleyeceğim sizlere anlamadıysanız. Çünkü çok benzetemedim. Evet, gidiyoruz. Ve burada bitiyor. Evet arkadaşlar, ilk olarak buradan başlayayım. Buraya ben oyun eğlence merkezi bir şey falan yapacaktım. Ama çok büyük olduğu için sonraya bıraktım. İlk başta küçük şeyler yapayım diye. Evet, ikinci olarak da burada e, reklam çekim evi var. Evet, o girer girmez kamera bize ulti atıyor. Evet, görüyorsunuz burada yeşil ekran var. Burada dırırırı deyip reklam çekebiliyorsunuz. Evet, şimdi buradan çıkalım. Burada da öylesine bir duvar koydum. Burada da <clears throat> görüyorsunuz F N A F çekim ve bakım stüdyosu. Burada film çekiliyor. Evet. Burada ben bir role, roleplay filmi çekebilirim belki. Burada kafalar var işte. Burada da oturaklar var. Bu odalar boş. Böyle. Bu oda boş. Evet, üst katta da yine yeşil ekran var. Burada bir şey çıkıyorsunuz. Ama burası da var. Burası böyle bir yer. Şu ne dersiniz? Şu ışık, hani aşağı ışık sarkıyor. Ay, aşağı ışık sarkıyor. Ve orasını ışıklandırıyor. Neyse, diğer şeylere geçelim.
Evet. Yanında da abimin evi var ama camını yapmayı unutmuşum. Burada da hello duvarı var. Görüyorsunuz bu hello duvarı. Arkasını göstereyim. Arkası boş. Evet. Burada bu ses sistemi var aslında. Bu ses sistemi. Buradan bir şeyler, sesler çıkarıyor. E, uygulama falan. Mesela bir şey oldu. Şurada uzakta bir konser veriliyor. Onun sesini buradan dinleyebiliyorsunuz. Evet. Burada da otel. Otel var görüyorsunuz. beş yıldızlı otel. Taç otel görüyorsunuz. Evet. Böyle ilk önce dıştan gezdireyim size. Böyle bir otel. Evet. Otelin en üst katı kral dairesi görüyorsunuz. Böyle güzel bir yer yapmaya çalıştım. Bir dakika. Gece oluyor. Hemen time set yapalım. Evet, arkası da böyle. Burada kuzularmış, bir şeyler var işte. Evet, böyle. Burası elektrik odası. Elektrik, elektrik, elektrik diyorum neyse. Evet, burada elektrik odası işte. Şu kapıyı kapatalım. Evet, içeri girelim şimdi. İçeri önden girmek istiyorum. Evet, dikkatinizi çekerim, burada balıklar var. Güzel bir kırmızı halı sermişler. Yani ben ser burada Taç Otel, Welcome to Taç Hotel yazıyor. Evet. Ve burası resepsiyon. Görüyorsunuz. Kasa bir, kasa iki, kasa üç, kasa dört, kasa beş. Kasa beşe kadar var. Burada da balıklar var. Evet, böyle burası. Yerden bitme cam yaptım. Evet, ilk katımıza çıkalım. İlk kat böyle camdan yapılmış. Görüyorsunuz en üst kata kadar cam. Evet, burada da işte öylesine bir tane şey yaptım. Balkon yaptım. Çünkü girdiğimiz gibi odaya giriliyordu. Boş bir yer yaptım. Evet, odamıza girelim. Odamız böyle. Burada tuvalet var. Tuvaletin ışığını yap yapmamışım. Evet, böyle bir odamız karşılıyor bizi. Bu karşı odada böyle. Bu oda biraz daha büyük gibi. Bunun manzarası şuraya bakıyor. Güzel bir manzara ama havuz doldurulmamış. Doldurulmamış derken şeyi neden uzattım bilmiyorum ama neyse arkadaşlar, bunun manzarası da böyle görüyorsunuz. Evet, yağmur yağmazsa sevinirim çünkü yağmur yağdığında kapatmayı bilmiyorum.
Evet, üst katlara çıkalım. Üst katta galiba oda biraz daha büyüyordu. Çok bilmiyorum yani. Unuttum. Oteli ben yaptım ama unuttum yine de. Evet, benim biraz bağırmam lazım çünkü sesim duyulmuyordur diye biliyorum. Bu bir tane odası üst katın işte. Odalar, odalar, odalar. Burada da depo var. İçlerine gireceğim. Burada personel harici girilmez yazıyor. Boş bir oda orası da. Ama burası otel sahibi benim odam. Görüyorsunuz. Burada oturuyorum. Çay falan içiyorum. Evet. Şu odaları da göstereyim. Depoyu göstereyim. Depo buzdolaplarıyla dolu. Evet. Çünkü yemekler oradan geliyor ve burası. Abicim, bu elektrik odası ve şey boş bırakılmış bir oda. Elektrik ve boş bir bırakılmış oda. Burası ne biçim bir oda be? Şu duvar neden var sorabilir miyim? Şu şöyle duvar ne için var yani? Bu böyle duvar nasıl bir duvar? Neyse. Üst kata geçiyorum. Burası da çocuk eğlendirme alanı. Vi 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 diye eğleniyor çocuk. Evet, burası da aşağıya bakıyor. Cam kırılırsa çocuklar yok olur biliyorsunuz. Burası da kral dairesi. Evet. Çaldık. Zil çaldık. Giriyoruz. Evet, böyle bir yer. Burada büyük bir tablo var. Burada da tuvalet. Burası da böyle. Bu balkon çok büyük. Çok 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 büyük. Ve çok büyük. Neden öyle dedim bilmiyorum ama büyük işte. Üç oda birleşiminde bir yer yaptık. Evet. Şimdi bu tarafa geçelim. Bu tarafta ilk olarak bu tarafta... Aa dur dur. Burası daha bitmedi. Otelden sonra burada bir tane çocuk parkı var. Çocuk parkı, belediyenin çocuk parkı işte. Burada da ve e, evet, marka vermeyeyim. Evet, şey işte burada görüyorsunuz. Hem elektronik aletler falan var. Mobilya, bilgisayar falan. Burası böyle bir yer. İşte böyle. Evet. Yanında da ilk olarak, yani ilk yaptığım, burada kahveci var. Kahveci. Görüyorsunuz, burada kahveci işte ya. Çay kahve içiliyor burada. Dayılar okey oynuyor. Neyse. Evet, şimdi karşı tarafa geçelim. Karşı tarafta ilk olarak bir bal taksi var. İçerisi böyle, girmeye üşendim. Ya da üşenmedim, giriyorum, içerisi böyle.
Çok kötü bir içerisi yaptım. Evet, burası da Freddy Fazbear's Pizza, biliyorsunuz FNAF fan olduğum için yaptım. Burada da Freddy'nin F'si var. Evet. İçerisi de böyle. Burada Foxy var. Evet. Bu Bonnie. Bu Chica. Bu da Freddy görüyorsunuz. Burada pizzacı olduğu için mutfak, pizza yapıldığı yer görüyorsunuz içi. Oraya çok girmemiz gerek yok. Burada da staff only yazan bir yer var. Buraya girilmez. Ve burası da güvenlik odası işte. Burada güvenlik oturuyor, bekliyor. Sabaha kadar bekliyor. Evet. Şimdi çıkalım buradan. Başka bir yere geçelim. Evet. Ben çok marka yaptım. Yanında da marka var ya. Evet, burası tavukçu, zaten ismini görebiliyorsunuz. Güzel çıtır tavuklar yapan bir yer. Evet, biliyorsunuzdur zaten yazıyor. Evet, içerisi böyle. Burası sipariş alma yeri. Burası da alım yeri. Burası birinci kat, arkası da mutfak. Yani hazır geliyor mutfak dediğim de hazır geliyor buraya. Ondan sonra da bunu bir şey yap. Hazır geliyor, sıcak geliyor. Sıcak geldikten sonra da yiyorlar burada. Getiriyorlar, arkada öyle duruyor. Burası da <clears throat> ikinci kat. Burası tuvalet. Görüyorsunuz. Mükemmel bir tuvalet burası. Burası mükemmel bir tuvaletti. Burası mükemmel bir neyse. Evet, çıkıyoruz buradan. Evet, şu anda çıkma fobisi yaşıyorum. Evet, çıktım. Bunun yanında da <clears throat> dinlenme salonu var, görüyorsunuz. Böyle dinlenebiliyorsunuz. Ve bu tavukçunun üstünde de bir tane ev yapıyorum ama kendi evim üç katlı, dört katlı, beş katlı falan olacak. Böyle görüyorsunuz. Bunun girişi nerede diye sorarsanız gelin göstereyim. Buradan merdiven var giriş için. Ve oraya buradan giriliyor. Şuradan giriliyor. Şuradan yukarı çıkıyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Ve böyle bir alan, büyük bir yer olmuş. Böyle balkonu var. Evet, üst katı çıkalım. Üst kat büyük, çok büyük hatta. Evet, burası da böyle bir alan. Buraya balkon yaptım. Evet, şu anda biraz hızlı konuşma, ay, hızlı bir şeyler göstermem lazım ve şey, Hızlı göstermem ve biraz sesli konuşmam gerek çünkü zamanım e, görüyorsunuz solda. Buraya bir kat daha yapacağım. Evet, şunun yanında da, bu bekleme salonunun yanında da dünyanın, Türkiye'nin en büyük Türk bayrağı var. Ben yaptım yani, ol, olabilir olmayabilir. Böyle bir bayrak. Bir de gece nasıl görünüyor göstereyim şimdi. Evet, gösteriyor. Evet, şimdi size bir şey yapacağım. Buraya girdim. Durdum ve gece oldu. Evet arkadaşlar, gece oldu, görüyorsunuz. Gece böyle görünüyor. Güzel görünüyorsa bir like atın be. Evet, böyle görünüyor. Şimdi sabah yapalım. Yine Times, Timense yazdım. Times day. Daha altı yazdım bu sefer. Ya. Of, neyse. Dışarıdan kuş sesleri geliyor. Evet, burada da küçük limonatacı, <clears throat> kahveci falan. Evet, böyle bir bekleme alanı var yani. İçeri alanı işte. Mutfağı da böyle. Girip içeri göstermek istemiyorum. Çünkü çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, şehrimi gördünüz. Unuttuğum bir şey varsa tanıtmadığım bir şey var. Ha, bir şey vardı tanıtmadığım bir şey var. Evet. Tanıtmadığım bir şey var. Evet arkadaşlar, buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra buraya geliyorsunuz, buraya geliyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Ve ve buradan <clears throat> buradan şeye çıkıyorsunuz. <clears throat> FNAF'ın mutfağının oraya çıkabiliyorsunuz. Ama ben orayı kapatmışım. Çünkü buraya güvenlik odası yaptım. Çıkılabiliyordu. Ama kapattım. Görünüyorsa bir göstereyim. Şuradan bir dakika. Ama e, mutfakta görünüyordu galiba. Ya, şimdi şuradan çıkamayacağım ya. Üf. Sıkıldım. Evet. Ay. FNAF'ın da unuttum, dur. Buraya giriyorsunuz, tamam mı? Buraya girdikten sonra burasının şöyle bir yükseği var. Evet, bu kapı böyle bu güvenlik odasına açılıyor. Evet, ben bunu yapmadan, yani güvenlik odası yokken, burası güvenlik odası ya. Güvenlik odası yokken burada az önce girdiğim yerde bir merdiven vardı. Oradan bu mutfağa çıkılabiliyordu. Öyle bir yer vardı. Ve ben bu FNAF F NAF'ı yapmadan önce şey, burası boş bir alandı yani şöyle. Bu vardı sadece. Yani binası vardı da şu F içi yoktu. Ve güvenlik odası yoktu. Onlar yoktu. Sadece boş bir yerdi. Buraya bir şey yapacaktım ama ondan sonra yapmadım ve bıraktım böyle. Evet arkadaşlar, şehrim bu kadardı. Evet, güzel bir şehir. Güzelse bir şey bırakın ya. Bir like bırakın ve abone olun bana. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenip like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır. Sağlıkla kalın, sağ sağlıcakla kalın. Herkese bay bay. Görüşürüz.